Minik kuzucuklar merhaba. Evdeki mektebe hoş geldiniz. Ne diyoruz? Bilgi paylaştıkça çoğalır diyoruz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni bir harf öğreneceğiz. Hazır mıyız? Acaba hangi harf öğreneceğiz? Bugün topu öğreneceğiz. Top, top, top öğreneceğiz. Bugün dersimize başlamadan önce size güzel bir hikaye anlatalım. Mehmet diye bir arkadaşımız varmış. Mahallede top oynuyormuş. Top oynarken topa bir vurmuş. Hoppa! Top bir gitmiş, kaybolmuş. Mehmet'e demişler ki topu sen kaybettin, sen bulacaksın. Mehmet gitmiş gitmiş bir kapıyı açmış. Kapıdan bir nereye ulaşmış? Hayvanlar ülkesine ulaşmış. Aman Allah'ım demiş, topum yoksa buraya mı gitti demiş. Önce karşısına tavuk çıkmış. Tavuk kardeş demiş, benim topumu gördünüz mü? Tavuk işte tavuk yani ne diyecek? Galiba deniz altına gitti demiş. Hayda, hemen koşmuş koşmuş. Hayvanlar ülkesindeki denizin altına doğru bir dalmış, bir bakmış. Ahtapot arkadaşı görmüş. Ahtapot kardeş, benim topumu gördün mü? Ahtapot şöyle bir bakmış. Beni sen topa mı benzettin? Benim kollarım var demiş. Burada yok senin topun demiş. Korka korka kaçmış Mehmet. Yolda giderken karşısına kurt çıkmış. Kurt kardeş demiş, benim topu gördün mü? Evet, gördüm senin topunu demiş. Senin kolların çok güzel topa benziyor. Seni yiyeyim demiş. Aa, kurt Mehmet'i yiyecekmiş. Ama son anda, son anda at koşup gelmiş. Kurtu kovalamış ve Mehmet'i kurtarmış. Mehmet demiş, ne geziyorsun sen burada demiş. At kardeş demiş, ben topumu kaybettim, onu arıyorum demiş. Demiş, şu ileride demiş bir tane top gidiyordu demiş. Hadi gidelim demiş. Koşarak gitmişler. Toplarını bulmuşlar. Mehmet de tekrar o kapıdan çıkmış, mahallesine varmış. Topu da bu şekilde bulmuş. Acaba bugün hangi harfi öğrenecekmişiz? T, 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 T. Tırtılı öğrenecekmişiz. Yani topu öğrenecekmişiz. Yani T harfini öğrenecekmişiz. Hadi bakalım, bu varlıkların içinde T var mı?
Tren, tren. Evet öğretmenim, T var. Kuş, kuş, tuş değil ha, kuş. Yok öğretmenim, kuş da yok. Tavşan, tavşan tabii ki var. Kilit, kilit. Evet, burada da var. Armut, mut, armut çok güzel. Burada da var. Öğretmenim bu nedir? Kol, tuk. Neymiş? Koltuk. Koltukta da var. Yıldız. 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 Mantar. Tar. Mantar. Evet. Mantarda da varmış. Tırtıl kardeş, bunların hepsini T olanları ye, olmayanları yemeyebilirsiniz. Yani bugün T harfini öğreneceğiz. Kuzucuklar hadi bakalım. Önce büyük T yani baba T nasıl yazılırmış? Olayımız şu. Bir yan taraf, oh bu kalem gözükmüyor galiba. Şunu kullanın. Yan tarafa doğru git. Yukarıdan aşağı in. İki hareket arkadaşlar. Şuna bakalım. Yan tarafa doğru git ve aşağı. T harfi. Yan tarafa doğru git ve aşağı. İşte bu nedir arkadaşlar? T harfi, büyük T harfimiz. Öğretmenim küçük hangisi? Küçük çocuklar büyük kadar uzun da değil, küçük kadar küçük boyda da değil, biraz daha büyük, tam ortanca bir şey diyelim. Hafif L harfine benzer gibi dönüyorum ve şuradan çiziyorum. Bu T harfi. Tamam mı? Bir tane daha yani şuradan başlamıyorsun ha. Şu ortadan başlıyorsun. Hafif dönüyorsun. Bunu silelim. Ve şu çizgiden de bu şekil yapıyorsun. Bu da nedir arkadaşım? Küçük T harfi. Anlaştık mı? Büyük T harfi cümlenin başında ve özel isimlerde. Küçük T harfi her yerde. Hoppa. Evet. Anlaştık mı arkadaşlar? Bunlar T harfleridir. Hadi bakalım. Şimdi öğretmenim biz bu T harfleriyle biraz çalışma yapalım. Hazır mısınız? Bakın çok kolay. Beni iyi takip edin. Örneğin arkadaşlar ne yapıyorum? Öğretmen bu çok basit. A, T ne olur? Adı üstünde. At ne olurmuş? At olur arkadaşlar. Bu kadar basit. Atı öğrendik mi? Öğrendik öğretmenim. Devam et. Atı biliyorum öğretmenim. At. Yazdım mı abi? Evet. Bir şey daha yazalım. La. Ne olur? Atla. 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 Neymiş? At.
Öğretmenim bir de la. Atla. Gördük mü arkadaşlar? Çok kolay. Öğretmenim bir tane daha yapalım. At. At yazıyorum önce. Tamam mı? Sonra ma. Ma yazayım bakalım bir de. Ma. Ne olur arkadaşım? Bakın. Atma. Atma. Yani bir şeyi atma demek istiyor. Yazıyorum. At. Önce at yazıyorum. Sonra ma yazıyorum. Nasıl okudum çocuklar bakın. Atı zaten öğrendik. Atla. Atma. Atma. Bu şekilde devam ediyoruz. Ya öğretmenim bu atın tersi olan ta yapalım bakalım. Öğretmenim bu t, bu da a. Ne olur? Ne olur çocuklar? T, a, t, a. Ne olur? Ta. Ne olurmuş? Ta. Anlaştık mı? Şimdi herkes ta'yı biliyor mu? Biliyor değil mi? Örneğin ta yazdım bir tane. Bu ne çocuklar? Hadi hep beraber söyleyelim. Ta, ta. Bir tane bunun yanına k harfi koyayım. Ne olur? Ta, ta, tak. Ne oldu? Tak oldu arkadaşlar. Ne olmuş? Tak. Tak. Anlaştık mı? Devam edelim. Bu nedir yine? Ta harfimi yazdım. M harfini koyayım bakayım bir de. Mamanın M'sı. Birleştirelim bakalım. Ta, m, ta, m. Ne olur? Bakın, bakın ne oldu? Ta yazdım. Sonra M harfini ekledim. Ne oldu arkadaşlar? Tam oldu. Ne olmuş? Tam. Bir tane daha yazalım. Yine ta'yı yazalım. Bakın. Bak ta'dan gittim. Sonra N harfini ekleyeyim bakalım. Hadi birleştir bakalım. Ta, n, ta, n. Ne olur? Tan. Ne olurmuş? Tan. Tan vakti. Tamam mı arkadaşlar? Sabah olurken güneş kızıl olduğu zaman veya akşama doğru karanladığı zaman tan vakti. Buraya kadar anlaştık mı? Örneğin A ile ilgili T ile birleştirdik. Ne yaptık? Bazı harfleri heceler oluşturduk. Şimdi devam edelim bakalım arkadaşlar. Bir tane daha yazalım. Bu neydi abiciğim? E. Bu nedir? T. Ne olur? Birleştir bakayım. Birleştir. Et, et, et. Ne oldu? Et. Hoppa. Çok kolay değil mi? Evet. Etle devam edelim. Eti biliyorsunuz artık. Et. Eti yazalım bakalım. Ve yanına bir tane li'yi ekleyelim bakalım. Li, li, li. Ne olur çocuklar? Et, li, et, li. Etli olur öğretmenim. Et, li, li, li. Anlaştık mı arkadaşlar? Etli. Devam edelim. Öğretmenim biz zaten eti biliyoruz değil mi? Et yazalım bir tane daha. Nedir bu? Et. Öğretmenim bunu artık biliyoruz. Şimdi bunu yazalım. Bu neydi?
Öğretmenim bu ki, ki, ki. Birleştir bakalım. Et, ki, et, ki. Ne oldu? Et, et. Ne oldu? Ki, etki, etki. Anlaştık mı arkadaşlar? Devam edelim bakalım. Çok kolay değil mi? Evet. Size güveniyorum. Devam edelim bakalım. Öğretmen bu neydi? T harfi. Buna bir şey daha ekleyeyim. E ekledim. Acaba ne oldu? T, E, T, E, T, E, T, T, T. Ne oldu? T oldu. Ne olmuş? T oldu. T'yi biliyorum öğretmenim artık. Unutmam. Önce T gelir. Arkasından E gelir. Bu nedir? T. T neye bir tane N eklersem acaba ne olur? T, N, T, N ne oldu? Ten. Ten. Yani vücudumuzun teni. Yani üstünde kapladığı bölüm. Ten. Ten. Devam edelim öğretmenim. T'yi biliyorum öğretmenim. Önce T yazalım. T, acaba yeni harfimiz ne çıkacak? Yeni şey ne çıkacak? Bakalım. Bir de K yazayım. Ne olur acaba? T, K, T, K, T, K. Ha, önce T yazıyorum. T. Sonra K harfini ekliyorum. Ne oldu kuzularım? Tek, tek, tek şeklinde olur. Bir iki tane daha örnek yapalım. Sonra dersimizi biraz daha okuma bölümüne geçelim. Hazır mıyız? Öğretmenim hep bir de pembe kullanalım. Hadi bir pembe kullanalım kızlar için. O, O. Buna da bir tane T eklersem ne olur? Ot olur. Aa, ot. Ne olur öğretmenim? Ot. Ne oldu? Ot oldu. Okey. Süpersin. Devam edelim öğretmenim. Ot. Otu biliyorsun artık değil mi? Ot. Bir tane yanına ne yazalım? Ne yazalım? Acaba bu neydi ya? Bu neydi acaba çocuklar? Ot. Lu. Lu. Lu'ydu. Evet. Bunu birleştirirsem. Önce tabii ki bunu yazıyorum. Önce öğretmen bu neydi? Ot. Otu yazdım. Sonra lu yazıyorum. Lu. Bu daha uzun olması lazım öğretmenim. Lu. Otlu. He, otlu oldu. Hadi bakalım. Devam. Devam. Öğretmenim otun tersi neydi öğretmenim? T, T, O. Ne olur? Hadi çocuklar siz söyleyin. T, O, to. Neymiş? To. To yazdık. To'yu öğrendik mi? Bak bu to. Hep beraber to diyelim. Şimdi bu to'yu yazalım yine. To, to, k, k yazalım bakalım bir tane. K. Ne oldu acaba? To, k.
Tok, tok. Aa, tok. Tok ne demek öğretmenim? Aç, tok. Tok. Karnımız yani doymuş şeklinde. Doymuş demek. Tamam mı canlar? Kolay değil mi? Hadi bakalım. Öğretmenim size kolay, bize zor. Hayır, size de zor değil. Gerçekten kolay. Dikkatini ver sadece bak. Hadi hadi U'yu oluşturalım. Bu neydi? Bu neydi? U değil mi? U'yu yazdım. Şimdi buraya yine bizim bugünkü kahramanımız T harfini eklersem ne olur? U, T, U, T. Ne olur arkadaşım? Ne olur? Ut, ut, ut. Neymiş? Ut. He. Bunun tersi neydi? Bak T yazıyorum önce. Sonra da U yazıyorum. He, ne olur? T, U, T, U, tu. Ne olurmuş? Tu. Aa, tu oldu öğretmenim bu da. Anlaştık mı? Ut ve tu. Ut'la ilgili bir şey bulalım mı? Hadi utu yazalım bakalım şöyle. U, ut. Öğretmenim yazdık. Bir de yanına bir şey ekleyeyim. Acaba ne olacak? Ut, ku. Ut, ku. Aa, öğretmenim Utku'yu ben biliyorum. Bizim mahallede Utku var. Utku isim. O zaman U harfini büyük yapmam lazım. Burada küçüktü ama büyüğe dönüştürdüm. Ut ve ku. Utku oldu. Neden büyük yazdık? Çünkü Utku bir isim. He, öğretmenim şununla ilgili bir şey yapalım mı? Bu neydi? T, U, tu. Evet, tu yazalım o zaman. Tu, tu, tu. Bir de t eklersek ne olur acaba? Ne olur çocuklar? Siz söyleyin bakalım. Tu, t, tu, t. Ne olurmuş? Tut. Tut olur çocuklar. Bu da ne olurmuş? Tut. İşte çocuklar az çok yani öğrendiğimiz bütün harflerle ilgili birleştirmeleri öğrendik. Hangi birleştirmeleri? Baş kahramanımız T olmakla beraber, T'la beraber birleştirmeleri öğrendik. İşimiz bitti mi? Bitmedi. Hadi bakalım şimdi gelelim şunları okuyalım. Hadi bakalım bak çok dikkatli olalım. Hadi. Başla. E. E. Önce mavi, şimdi kırmızı. T, tek, etek, etek, etek. He, çok güzel. He, artık eteği biliyorsun değil mi? Bakın okurken bir bakıyorsun aynı şeyler yazıldığı zaman baştan dünyayı keşfetmenize gerek yok. Zaten etek bakıyorum. E, tek. Öğretmen bunu üstü öğrenmiştik zaten. E, tek, li. Etekli. Etekli. Hadi durdurun siz okuyun sonra beni kontrol edin bakalım. Buna bakalım.
E, tek. Burayı hızlı okudum. Neden? Çünkü bunun hepsi etek. Etek, li. Aa, bir tane daha gelmiş. Li'yi biliyorum ama eteklik. Lik. Eteklik. Ha, bu neymiş? Eteklik. Devam edelim. Acaba bu ne? A, A, N, an, an. T, E, T, T. Bazıları şöyle yapıyor. T, E, N böyle değil. Bak. An, ten, ten. An, ten. Anten. Anten. Devam edelim. An, ten, li, li, antenli. Devam edelim. An, T, A, bu biraz farklı gibi. Hayır, hiç farklı değil. An, T, Ne, antene, antene. Evet, geldik bir sonrakine. Bu nedir? Ot, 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 lu, otlu, ot, la, otlak, otlak. Neymiş bu da? Otlak arkadaşlar. Dersimiz bitti mi? Bitmedi. Son sayfamız kaldı. Bu dıgıdık dıgıdık parçasını okuyalım ve dersimizi bitirelim. Bakın çocuklar, bunların daha iyi oluşmasını istiyorsanız az önce birleştirdiğim bütün harfleri tek tek heceleri defterinize yazabilirsiniz. Hatta 2 tane 3 tane yazabilirsiniz. Bu şekilde de daha kalıcı olur. Tamam mı canlarım benim? Hadi bakalım. Öğretmenim dersin sonunda söyledin. Ya dersin sonunda aklıma geldi. Pardon. Hadi bakalım. Bu parçayı şimdi şöyle bir durdurun. Sizler okuyun. Sonra da beni tekrar edin bakalım. Durdurun. Durdurdunuz. Şimdi ben okuyorum. Hazır mısınız? Hazırız öğretmenim. Hadi başlayalım. At. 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 He, başlayalım. Tu. Tu. Ma. Aa, tuma mı? Tuma ne ya? Aa, öğretmenim tuma değil ki. Pardon. Tu. Na. Tuna. Evet. O. Et. Hayır, et değil. Pardon çocuklar, özür özür. At. At. Ki. Min. Kimin? He, Tuna, o at kimin diyor. O zaman bu arkadaşımız Tuna'ymış. Aa, bu neymiş? Tuna. Tuna. Bu da neymiş? At. Bu da atmış. Devam edelim. O. At. T. M.
Melin. Ya bu nedir öğretmenim? Bu kesme işareti. Sonra öğreneceğiz. Temelin. Devam edelim. Tuna. Seni biliyorum çünkü seni buraya da yazdım. Ata. Ata. Et. Atma. At et yiyemez ki. Ot. At. Ha, Tuna. Ata. Et. Atma. Ot at. Çünkü et yiyemez ki at. Ha. O. Otu. Otu. Al. Ata. At. Atla. Ata. Atla. Kolay bir parçaymış. Ama. Ama. At. At. Burada zorlanıyorum galiba. Ta, at, tan. Attan. Attan. Evet. At. La. Ma. Atlama. Evet çocuklar. Bu şekilde parçayı bitirdik. Sizden istediğim parçayı bir kere okumak değil. Herhangi bir parçayı gördüğünüz zaman en az 10 defa okuyun. Çünkü sizler aynı şeyleri gördükçe hızlandırabilirsiniz. Dersimiz bu kadar. Anne babalar bizi izliyorsanız sizlere de teşekkür ediyorum. Sabırlı olun. Devam okutmaya yazmaya arkadaşlar. Zaten %90'ı artık çözmüştür olayı. Artık bundan sonra daha da hızlandırmak önemli olan hızlandırmak, daha hızlı, çabuk kavratmak arkadaşlar. Ayrıca arkadaşlar sevgili veliler, belki çocuklarımız bilmez ama kanalımız açık. Ben her zaman video yüklemeye çalışacağım. Abone olursanız sevinirim. Sağ alt tarafta bir abone tuşu var. Abone olursanız da çok mutlu oluruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz.